Aluvet alüminyum sektörüne yönelik mesleki eğitim ve öğretime hoş geldiniz. Bu eğitim Avrupa Birliği Erasmus programı tarafından ortaklaşa finanse edilmektedir. Ben Jan Lukaszewski, Birleşik Krallık'taki Alüminyum Federasyonu'nun teknik müdürüyüm. Metallere Giriş ders serisi, sonraki derslerde öğrencilerin alüminyumu, alaşımlarını, ısıl işlemi ve bunun nasıl haddelendiği, ekstrüde edildiği ve kaynaklandığını anlamalarını sağlamak için metallerin ve metalurjinin basit teorisini açıklar. Bu derste metal tanelerinin nasıl oluştuğunu ve metallerin özellikleri üzerindeki etkilerini öğreneceğiz. Daha sonra alaşımların nasıl çalıştığına ve alaşım elementlerinin etkisine temel bir giriş yapacağız. Bu proje Avrupa Birliği'nin desteğiyle finanse edilmektedir. Bu yayın sadece kendi görüşlerimi yansıtmaktadır ve Alüminyum Federasyonu ve Komisyon burada yer alan bilgilerin kullanımından sorumlu tutulamaz. Bu dersin amacı, metallerin taneler halinde nasıl büyüdüğü ve tane sınırlarının etkisi hakkında bilgi edinmektir. Farklı metallerin alaşımlar halinde nasıl oluştuğu, metal alaşımlarının ve inklüzyonların doğasının anlaşılmasını sağlayacaktır. Erimiş metaller soğudukça atomlar arasında metalik bağlar oluşur ve atomlar birbirine bağlanarak sıvı boyunca tek hücreler oluşturur. Milyonlarca gelişigüzel dağılmış tek hücre soğutma sıvısı boyunca çekirdeklenir ve yüzey merkezli küpler oluşturur. Milyonlarca yüzey merkezli küp rastgele yönlendirilmiştir, yani soğutma sıvısı boyunca serbestçe hareket etmektedir, birbirleriyle hiçbir yönleri veya ilişkileri yoktur. Soğutma devam ettikçe tek hücreler, tohum hücresinin rastgele yönelimindeki ana eksenleri doğrultusunda giderek büyür. Her bir küpün altı yüzünün beş atomu, komşu küplerle paylaşılır ve veya bunları oluşturur. Yüzey merkezli küplerin altı yüzünün bu şekilde büyümesi ve paylaşılması, kristal kafesler halinde büyüyen komşu küpler boyunca binlerce kez tekrarlanır. Böylece, binlerce kristal soğutma sıvısı boyunca rastgele büyür. Sonunda tüm sıvı kristaller halinde katılaşır. Bununla birlikte, farklı yönelimlerinin uyumsuzluğu nedeniyle tek tek kristaller birbirlerine çarpmakta, birlikte tek kristaller halinde büyüyememektedirler. Sonuç olarak, tek tek taneler arasında net uyumsuzluk sınırları vardır. Elektronik bulutun tam olarak oluşması için boşluklar çok büyük olduğundan, metalik bağ bitişik taneler arasında, sınırlar boyunca, uyumsuzlukta tam olarak oluşamaz. Bu nedenle, sınırlarla çevrili ayrı tanelere dönüşürler. Tüm komşu taneler arasında belirgin sınırlar oluşur.
Nihai katılaşmada tüm taneler arasında ve bunları çevreleyen bir sınırlar ağı oluşur. Böylece, tüm taneler bir tane sınırları ağı ile çevrelenir. Tane sınırları, başlangıçta katılaşan yüzey merkezli küplerin uyumsuzluğunu yansıtır. En güçlü mikroskop altında bile ne atomları ne de yüz merkezli küpleri göremeyiz. Sadece tane sınırları ağını görebiliriz. Slaytın ortasında basitleştirilmiş bir tane sınırı ağı ve sağda mikroskop altında gerçek bir görünüm görebilirsiniz. Tane sınırları fiziksel engellerdir, çünkü elektron bulutu tam olarak geçemez veya bitişik taneler arasında metalik bağı tamamen oluşturamaz. Tane sınırları bu nedenle zayıflık düzlemleridir. Tane sınırları ağı bir zayıflık ağıdır. Zayıflık düzlemleri olarak çatlaklar tane sınırları boyunca ilerleyecektir. Eğer ince taneleriniz varsa, çatlakların içinden geçmek zorunda olduğu çok sayıda tane sınırı ağına sahip olursunuz. Ne zaman kıvrımlı bir çatlak bir taneyi parçalasa, bir çatlak bir taneyle her karşılaştığında yeni bir çatlak başlatmak zorundadır. Büyük taneler arasında minimum tane sınırı temas alanları vardır. Bu nedenle açık çatlak ilerleme yolları sunarlar. Böylece ince taneler ve ince taneli ağlar çatlak ilerlemesini engelleyerek yüksek mukavemet sergiler. Büyük tane ağları serbest çatlak ilerlemesine ve dolayısıyla düşük mukavemete izin verir. Böylece tane boyutu ne kadar ince olursa, taneler ne kadar küçük olursa metaller o kadar güçlü olur. Bu nedenle akma ve çekme mukavemeti azalan tane boyutu ile artar. Katı halde, çözücü metal atomları içinde çözünen metal atomlarının çözünürlüğü sınırlıdır. Bu katı halde alüminyumun kristallerine çözünen alaşım atomlarını emebileceği anlamına gelir. Katı çözünürlük, katı halde çözünen atomların hareket edebildiği ve çözücü metal alüminyumun kristal kafeslerinde çözünebildiği veya absorbe edilebildiği durumdur. Metal atomlarını bir arada tutan şeyin metalik bağdaki elektron bulutu olduğunu unutmayın. Böylece tek tek atomlar yer değiştirebilir. Sıcaklık arttıkça atomlar genişler, böylece çözücü atomları daha fazla çözünen atomu emebilir, böylece katı çözünürlüğü sıcaklıkla artar, tıpkı şekerin ılık suda çözünmesi gibi. Katı çözeltiler sadece sınırlı çözünürlüğe sahiptir, yani soğuyan bir sıvıda çözünen madde veya alaşım elementleri oluşan tanelerden tane sınırlarına doğru fırlatılır. Erimiş alüminyum katılaşma sırasında soğuduğunda, fazla çözünmüş metal atomları büyüyen taneler tarafından tane sınırlarına itilir. Hiçbir atom tam olarak aynı boyutta değildir. Atomik yarıçapların boyutları periyodik tablo boyunca azalır çünkü atom numarası arttıkça proton sayısı da, elektron sayısı da artar. Yüksek periyotlu atomların en dıştaki elektronlara yönelik nükleer yükü artar ve en dıştaki elektronları daha yakına çeker. Böylece elektron bulutu daralır ve atom yarıçapı azalır. Hiçbir atom aynı boyutta değildir. Alüminyumdan daha hafif bir atom olan lityum çok daha büyük bir boyuta sahipken, çok daha ağır bir atom olan manganezle kıyaslandığında çok küçüktür.
Bir alaşım elementinin atomları katılaşma sırasında çözücü metal içinde çözülür. Katılaşma sırasında, çözünen atomlar çözücü alüminyumun yüzey merkezli küpünde yer değiştirir. Alaşım çözünen atomları, yüzey merkezli küpte bir alüminyum atomunun yerini alır. Alaşım çözünen atomları, yüzeyin bir köşesinde veya merkezinde alüminyumun yerini alabilir. Çözünen atomlar kristal alüminyum kafes içinde yer değiştirir. Elektron bulutu, yüzey merkezli küp içindeki herhangi bir konumda ve bitişik ortak yüzler boyunca çözücü ve çözünen atomlar arasında metalik bağ oluşturur. Çözünen atomlar, kristal kafes içindeki yüzeylerin köşelerinde veya ortasında, yüzey merkezli küplerdeki alüminyum atomlarının yerine geçer. Ki elementin atomları aynı boyutta değildir. Alüminyum içindeki ikame edilmiş çözünen alaşım atomlarının farklı boyutları kristal kafesi bozar. Silisyum küçük bir atomdur ve kafesi içe doğru çeker. Lityum büyük bir atom kafesi dışa doğru iter. Atomların boyutlarındaki uyumsuzluk, gerçek atomlarınkinden çok daha büyük gerilme alanlarına neden olur. Kafesler, bitişik atom katmanları boyunca alaşım atomlarının boyutuna bağlı olarak içe veya dışa doğru çarpıtılır. Bu nedenle bozulmuş alan alanları büyüktür. Farklı boyutlardaki atomlar, atom düzlemlerinin serbestçe kaymasını engelleyerek kafesi bozar. Alaşım atomlarının üzerinden kaymak için daha fazla kuvvet gerekir. Kayma, çarpıklıkların ve basit bir ifadeyle uyumsuz alaşım atomlarının engellemesinin üstesinden gelmek zorundadır. Dolayısıyla alaşım atomları alaşımların özelliklerini güçlendirir ve veya değiştirir. Atom katmanlarını fiziksel olarak kaydırmak için, alaşım atomunun uyumsuzluğundan kaynaklanan bozulmanın üzerinden atlamak için önemli ölçüde daha büyük bir kuvvet gereklidir. O alaşımın mukavemetinin artırılması ve özelliklerinin değiştirilmesi demektir. Şimdiye kadar alüminyumun yerini alan alaşım atomlarını düşünebiliriz, ancak hidrojen o kadar küçük bir atomdur ki alüminyum atomları arasındaki boşluklarda bulunabilir, dolayısıyla geçişli katı çözeltiler oluşturabilir. Hidrojen atomları sıvı alüminyumda kolayca çözünür, ancak katı alüminyumda sadece sınırlı çözünürlüğe sahiptir. İnklüzyonlar, örneğin seramikler gibi metal olmayanlar veya alüminyum oksit gibi bir metal bileşiğidir. İnklüzyonlar ve metal olmayanlar ana kafes ile metalik bağ oluşturmazlar. Kapsüllerin bağlanması farklı olduğu için, örneğin iyonik veya kovalent, örneğin alümina iyonik bir bağ oluşturur, metal kafes ile bağ kuramazlar bu. İnklüzyonlar metallerle bağ kurmadıkları için kristal kafes içinde yabancı bir cisim, bir safsızlık olarak var oldukları anlamına gelir. Metal kafese bağlı olmayan İnklüzyonlar kafesleri zayıflatır ve sünekliği azaltan çatlaklar için yol görevi görebilir. Çoğu inklüzyon doğası gereği kırılgandır. Kapsüller elektrik izolatörü olma eğilimindedir. Bu nedenle alüminyumun iletkenliğini etkiler. Kapsüller alüminyumdan çok daha yüksek erime sıcaklığına sahiptir.
Kapsüller metalik bağ oluşturamaz, bu nedenle metal kafesleri zayıflatır. İnklüzyonlar lokal konsantrasyonlarda kırılgan olma eğiliminde olduklarından çatlayacak ve metalin bozulmasına yol açacaklardır. Alüminyum da dahil olmak üzere herhangi bir metalin en kararlı formu oksittir. Alüminyum oksit, alüminyumun doğadaki doğal halidir. Alüminyum, alüminyum oksit, alümina oluşturan havanın oksijeni ile kolayca reaksiyona girer ve büyük bir afiniteye sahiptir. Alümina, üç oksijen atomuna bağlanmış iki alüminyum atomundan oluşan bir moleküldür. Alüminyum atmosferik oksijen ile çok reaktiftir ve açıkta kalan her yüzeyde ince bir alümina yüzey kaplaması oluşturur. Alümina yüzeyi pasifleştirerek inert hale getirir. Alüminyum oksit Al iki O üç yaygın olarak alümina olarak adlandırılır. Bağlanma metalik değil, iyoniktir. Bu nedenle alüminyum metaline dahil olur. Metal kafesi zayıflatır. Alüminyum oksit havanın oksijenine maruz kaldığında kendi kendini iyileştirir. Seramik bir metal değildir, çok kırılgandır. Sünekliği yüzde sıfır virgül beşten azdır. Alüminyumdan çok daha az sünektir. Bu nedenle ana alüminyumun sünekliğini azaltabilir bir elektrik yalıtkanıdır. Bu nedenle alüminyumun elektrik iletkenliğini azaltır. Yüksek sertliğe ve alüminyumdan çok daha yüksek mukavemete sahiptir. Alümina, alüminyum altı yüz altmıştan çok daha yüksek olan iki virgül sıfır yetmiş iki C'lik yüksek bir erime noktasına sahiptir. Alümina, alüminyumdan çok daha düşük bir termal genleşme katsayısına sahiptir. Bu nedenle uyumsuzluk çatlakları başlatabilir. Eğer bir alüminyum parçasını çizerseniz, siz uzaklaşana kadar oksijenle reaksiyona girerek alümina oluşturacaktır. Alüminyum oksit kendi kendini onarır. Burada, dersten öğrenimlerinizi geliştirmenize katkı sağlayacak ek kaynaklar bulabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.